Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den ara transferde yıldız hamlesi. Bunu kimse beklemiyordu. Sarı lacivertler ara transferde kadroya yıldız isimler takviye ederek şampiyonluk yarışına yeniden ortak olmak istiyor. Fenerbahçe için son olarak flash bir transfer iddiası gündemde. İngiliz basındaki habere göre Sarı lacivertli ekip o yıldızın durumunu yakından takip ediyor. Team Talk'un haberine göre Fenerbahçe Manchester United'ın yıldız futbolcusu Marcus Rashford'la ilgileniyor. Haberde Fenerbahçe'nin henüz Rashford'un menajeriyle görüşmediği ancak durumunu yakından takip ettiği bildirildi. Haberde ayrıca 27 yaşındaki yıldızın maaşı ve bonservis bedeli Fenerbahçe için çok pahalı olacağından dolayı Sarı lacivertli ekip için satın alma opsiyonlu bir kiralamanın tercih edilebilir olduğu vurgulandı. Son olarak haberde Manu'nun Rashford'un maaşının bir kısmını ödemeyi kabul ederse önümüzdeki ay bir anlaşmanın gerçekleşebileceği ancak Fenerbahçe'nin şu anki ana odağının Talisca transferini tamamlamak olduğu da yazıldı. Manu ile 2028 yılına kadar mukavelesi bulunan Rashford'un güncel piyasa değeri 55 milyon euro. İngiliz yıldız yeni sezonda takımı ile 24 maçta 7 gol 3 asistlik performans sergiledi. Yıldız oyuncuyu transfer etmek isteyen Kanarya'nın Mourinho'yu devreye soktuğu iddia ediliyor. Manu'nun eski teknik direktörü Mourinho'nun eski yıldızını takımda görmek istediği aktarıldı. Şimdi ise Fenerbahçe'nin transfer planı ortaya çıktı. Fenerbahçe Rashford'un maliyetinin fazla olmasından dolayı öncelikli olarak satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifi yapacak. Ayrıca İngiliz oyuncunun maaşının bir kısmının Manchester United'ın ödemeyi kabul etmesi durumunda transferin gerçekleşeceği aktarıldı. Bir başka detayda ise Sarı lacivertlerin Manchester United forması giyen Marcus Rashford'un durumunu yakından takip ettiği, öte yandan Rashford'un Manu'dan ayrılması durumunda İngiliz ekibinin Victor Osimhen transferi için harekete geçebileceği aktarılıyor. Marcus Rashford'un Manu'yla bağları ara transfer döneminde kopabilir. Ruben Amorim'in takımın başına geçtiğinde İngiliz futbolcuya güvenini dile getirdiği ancak Rashford'un kötü formunun transfer ihtimalini günden güne güçlendirdiği aktarıldı. Mourinho'nun Manchester United'ı çalıştırdığı dönemde Marcus Rashford 125 maça çıktı. 27 yaşındaki futbolcu bu maçlarda 28 gol ve 18 asistlik skor katkısı sağlamıştı.